Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün e, hem yurt dışı Sephora'dan hem de buradan aldıklarımı sizlerle paylaşacağım. Yani neler aldığımı göstereceğim. Ee, öncelikle şöyle Ordinary'nin üç ürününü aldım. Biri Buffet serumu, e, diğeri bu saç için olan. Bunu çok merak ediyordum. Hani böyle diplere uygulanıyor sanırım bu. E, bunu kullananlar hem şuradaki e, diplerden saçlarının çıktığını, yani daha hızlı uzadığını söylüyor en azından. E, hem de dökülmeye iyi geldiğini söyleyenler var. Yani bu saç serumundan bayağı umutluyum, bakalım. Bunu aldım. Şu Buffet bu serumu aldım. Bu, bunu kullanan herkes çok memnun. Ben de bir denemek istedim. Çünkü daha önce Ordinary'nin böyle yüz serumlarını falan hiç kullanmadım. O yüzden çok bir fikrim yok açıkçası. Bu hem peptit, hyaluronik asit, e, amino asitler ve birkaç bir şey daha e, içeriyor. <laughs> Okuyamadığım için şimdi böyle çok şey yapmayacağım. İsmini söyleyemediğim şey daha içeriyor. E, bakalım. Yani bu bir peptit serumu. İşte ince çizgiler, kırışıklıklar. Ben daha çok hani şurada ağız kenarları için nasıl olacak onu merak ediyorum. Bir de bu benim böyle göz çevresinde hani böyle şişliklerde <laughs> etkisini görmeyi umduğum için hep kafein kullanıyorum. Ee, bu da Ordinary'nin kafein solüsyonu. Pigmentasyon ve şişlikler için diyor. Bunu da böyle hem sevenler var, hem sevmeyen, hem etkisini görüp işte görmeyenler var. Bakalım bende nasıl olacak. Ben e, Klairs'in e, kafein içeren bu göz jeli diye geçiyor ama ben onu böyle serum olarak kullanıyorum. Hani üstüne sonradan krem geçiyorum çünkü nem bana yeterli olmuyor maalesef. O böyle şu kadar kaldı. Bitsin. Buna geçeceğim. Önce böyle yurt dışından, hani yurt dışı Sephora'dan aldıklarımı göstereyim. Sonra buradakilere geçeceğim. Laneige. Onun bir e, Water Wonderland dört parça içeren bir setini aldım. Hem Cream Skin Mist var. E, Water Sleeping Mask uyku maskesi var. Nemlendirici ve e, dudak maskesi var, o meşhur olan. İçine de açtıklarımı hemen koymuşum. Şöyle elime aldım, tek tek göstereyim. Bu Cream Skin Mist normal ve kuru ciltler için. Yanılmıyorsam evet, normal ve kuru ciltler için olan. Bunu daha hiç kullanmadım. Şu e, dudak maskesi. Gece uygulanıyor bu da. Normalde mesela setlerin içinde bu e, üç gram olarak var. Yani üç gram. Bayağı küçük. Bu sekiz gram. Bayağı da e, ideal bence. E, şunu çok merak ediyordum. Yani hep denemek istiyordum. Bir türlü hani o mini boyların olduğu setleri yakalayamıyordum. Çok çabuk stokları bitiyor.
Bir de bunu aldım. Bunu da daha açmadım. Bir de şöyle o setten şöyle küçük bir krem çıkıyor. Bunu da henüz denemedim. Charlotte Tilbury'nin bu Airbrush Flawless fondötenini aldım. Bendeki bir numarası. Hollywood Flawless Filter. Bu bazı aldım. Bu hem böyle aydınlatıcı veya işte ten ürünleriyle karıştırıp da kullanabiliyorsunuz. Daha denedim. Bir sonraki videoda göstereceğim. Ee, şöyle iki paletini aldım. Bu Instant paletlerinden aldım. Bir de Filmstar Bronze Glow kontür ve aydınlatıcı paleti. Şöyle harika bir palet. Daha önce de kullandım. Böyle birkaç yıl önce alıp elden çıkarmıştım. Sonra çok pişman olmuştum. Yani bu markadan alabileceğiniz en güzel ürün bu diyebilirim. E, bronzerı ne çok soğuk ne çok sıcak, böyle tam kararında. Aydınlatıcı da böyle hem simsim değil, e, böyle çok zarif bir ışıltısı var. Hem kendini belli ediyor hem de çok güzel duruyor gerçekten. Ee, Instant paleti de bu şekilde. Ben daha önce bunun Natural Beauty olanını kullanmıştım. Onun renkleri böyle, renkleri daha doğal, daha pasteldi böyle. Gerçekten <laughs> doğal renklerdeydi. Sonra ne olduysa ben böyle onu kullanmamaya başladım. Çünkü elimde çok fazla ürün birikti. Sonra dedim ki ben bunu elden çıkarayım ve pişman oldum. Hazır yurt dışından işte biri gelirken sipariş alıyordu. Ben de ondan bu ürünleri istedim. Bunlar, bunlar allıklar. Şu aydınlatıcı. Şurada bir bronzer var. Bunlar da farlar. Yani seyahatlere işte sık çıkanlar için hani böyle çok kullanışlı. Hepsi bir arada ya da e, markanın ürünlerini işte deneyip fikir edinmek isterseniz şöyle bir paleti de alabilirsiniz. Far, aydınlatıcı, allık hepsi burada var. E, Kosas markasının ben bu krem allıklarını çok merak ediyordum. Çünkü böyle kullananlar hani işte çok övüyor, çok güzel olduğunu söylüyorlar. eight Muse rengi Color Light Cream diye geçiyor. High Intensity. E, gerçekten elimde denedim. Şu aydınlatıcı diye geçiyor ama böyle allıkla falan karıştırınca bayağı sağlıklı bir görüntü veriyor aslında. Allığında çok pembe olduğu, yani çok pembe işte böyle cırt duruyor biraz rengi ama öyle değil. Tamamen yaydırınca gerçekten çok doğal duruyor ve çok sağlıklı gösteriyor. Aşırı güzel duruyor. Bunları da böyle daha sonraki videolarda deneyeceğiz mutlaka. Bu da <laughs> alıp alıp evden çıkardığım ama yine hani böyle bir alıp tekrar denemek istediğim Tarte Shape Tape'in bu sefer Light Medium Honey rengini aldım. Ya aslında ben Too Faced'in bu Born This Way Super Coverage kapatıcısından çok memnunum ama e, Shape Tape'de hep yanlış rengi alıyordum. Yani göz çevremde beyaz kalıyordu. Biraz daha böyle yani şeftali alt ton içeren bir renk istediğim için bu Light Medium Honey'i aldım. Henüz tekrar denemedim. Bunu da böyle başka videolarda denerim. Yani yurt dışından aldıklarım bu kadardı. Şimdi buradan aldıklarıma geçelim. Ee, şununla başlayalım. Diyorum bu beşli paletlerinden altı yüz seksen dokuz e, Mitza diye geçiyor.
Bu paletleri hani yani gelip gidip bakıyordum ama hem fiyatları yüksek hem de hani böyle testerları artık deneyemediğimiz için tam emin olamıyordum. Ama geçen alışverişimde deneme imkanı buldum ve aldım. Renklerini şöyle göstereyim. Hem toz yapıda hem böyle e, gerçekten kremsi gibi aşırı pigmentli. Genelde mesela paletlerde işte diyelim dörtlü palet veya işte üçlü bir palet. İlla bir <laughs> rengi böyle bir cins olur yani yapısı. Bunun beş rengi de hem pigmentli hem çok güzeller. Hem günlük hem gece gerçekten çok güzel bir palet. Hani böyle şimdiye kadar kendime aldığım bence en kaliteli, en iyi paletlerden biri bu. Şöyle Benefit'in bir cilt bakım setini aldım. Bu yılbaşı koleksiyonu olarak gelmişti. Your Bride to Party set, setin ismi bu. İçerisinde bu Professional Baz'ın mini boyu var. Ee, şu kaş bazı var ya da kaş ürünü öyle söyleyeyim. Bunu böyle gerçekten düzenli kullandığımda ki yıllar önce ilk çıktığında almıştım. Kaşımın şuradaki boşluklarının dolmasını yani daha hızlı en azından kaşlarımın uzamasını sağladı. Belki de yeni kaş çıkardı, tam bilemiyorum. Bu var. Benefit'in bu nemlendiricisi tam boy. Şu şekilde daha açmadım. Bayağı da ağır bir ambalajı var. Bir de şurada göz kreminin şöyle küçük boyu var. O şu an banyoda. Bunların dışında e, Shiseido'nun iki göz kremini aldım. Bunu aldım. Bunu daha önce kullanmıştım. Yani memnundum. Bir de bu yeni kremini aldım Shiseido'nun. E, yaşa bağlı yorgunluk belirtilerini önlemeye yardımcı olan göz kremiyle cildinizin en aydınlık görünümünü yeniden kazandırın. Reneura teknolojisi ve Matsu ProSculpt Complex ile cildin potansiyelini yeniden uyandırır diyor. Daha, daha canlı, aydınlık ve toparlanmış bir göz çevresi. Umarım gerçekten öyledir. Yine aynı e, Reneura teknolojisi ve Combi Bones kompleksi sayesinde göz çevresindeki kırışık görünümü göz ile görülür derecede azaltmaya yardımcı olur. E, göz çevresinde oluşan kaz ayakları, göz kapağı, gözaltı, e, köşe kırışıklıkları, stres kırışıklıklarını hedefler diyor. Bakalım gerçekten saydıkları vaatleri yerine getirecekler mi göreceğim zamanla. Şöyle bir hediye paketi yaptırdım kendime. Dior'un bu Dior Show Pump and Volume H D. Bu maskarasını aldım. Daha önce ben şöyle minik boyunu kullanıyordum. Bayağı memnun kaldım. O yüzden gittim tam boyunu aldım. Ve yanında e, kırmızı, yani bir ruj hediyesi var. Kırmızı ama onu pek kullanacağımı zannetmiyorum. Hem bu ruj hediyesiyle hem de e, zaten normalde tekli satıldığında da üç yüz otuz beş liraydı. Ben de bu şekilde aldım. Kutudan da şu şekilde çıkıyor. Ruj da bu şekilde. Fenty'nin yeni çıkan Gloss Bomb Cream. Bu Fenty Glow rengi sıfır iki numarası. Bunu aldım. E, rengi gerçekten çok güzel. Ben daha önce gloss'unu kullanamıyordum. Yani daha önce gloss'un iki rengini almıştım. Hem Fenty Glow hem de böyle pembe bir renkti. Onu sürdüğümde e, bana biraz ağır geliyordu. Çok yapış yapış geliyordu. Ama bu gerçekten o kadar hafif ve rengini o kadar güzel veriyor ki alabileceğiniz en tatlı, en güzel renk bu.
Çok çok güzel. Dior'un Dior Addict Lip Gloss. Bu lip balmını aldım. Bendeki sıfır sıfır bir pink. Şu an kullandığım bu pink, e, yani elimdeki bitti böyle. Küçücük bir şey kaldı. Ben de hazır indirim varken dedim alayım tekrar. Hem çok güzel nemlendiriyor hem çok güzel dudağı yumuşatıyor. Bunu kullandığımda, e, dudağımda bir kuruluk oluşmuyor. Baya güzel. E, bir de en sevdiğim göz kalemi olan Nars'ın e, bu High Pigment Long Wear Eyeliner. Bu bendeki Null Holiday rengi. Hem en kalıcı hem de gerçekten böyle şu göz rengini bayağı ortaya çıkarıyor. Yani gözü çok güzel gösteriyor. Yani aldıklarım bu kadardı. Hem yurt dışı Sephora'dan hem de buradan. Yani bunları <laughs> aldım. Şu an hatta Sephora tekrar indirime girmiş ve hem yüzde elli hem kendi ürünlerinde de indirim var. Böyle aklımda birkaç bir şey var ama alabilirim. Bilmiyorum. Belki hiçbir şey <laughs> almayabilirim. Hani bu kadar şey aldım. Ee, ne verdiler derseniz, yurt dışından bu ürün getiren hani hesaptan aldığım yani ürünlerin yanında hiç bir şey gelmedi. Bir tane şöyle bir kağıt tester vardı. Başka hiçbir şey vermedik. Bayağı bir alışveriş yaptım yani. Yani fiyat olarak hani böyle ödediğim miktar yüksekti. Ben hani böyle belki küçük mini boy bir iki ürün olur diye düşündüm ama maalesef hiçbir <laughs> şey kalmamıştı yanına. E, buradaki Sephora'dan ne verdiler derseniz onu da e, fotoğraf olarak yan tarafa ekleyeceğim. E, Shiseido göz kremlerinde, yani böyle Shiseido'nun ürünlerinde şey vardı. Bir gözaltı maskesi hediyeydi. Bir de böyle mini boy bir krem hediyesi vardı. Onu verdiler ki onu da ben hatırlattım. E, Dior'un bir makyaj çantasını hediye ettiler. İşte birkaç e, minik tester var. Yani Benefit'te de böyle bir miktar işte dört yüz elli mi dört yüz yetmiş üzeri mi o civarda. Hani onun üstüne alışveriş yaparsanız iki tane de böyle küçük boy ürün hediyesi vardı. Zaten bunlar hani alışverişin hani böyle kampanyalı hediyesiydi. Bunların dışında hani ekstra bir şey verilmedi. Yani bu şekilde hani yüz liralık da şey alsanız, bin liralık da şey alsanız, hatta ben böyle bin lira işte iki bin neyse. Yani ne alsam bana hep aynı oranda hediye veriliyor. Hani böyle işte daha yüksek alırsam daha çok hediye veriliyor veya daha az alırsam daha azı verilmiyor. Hep aynı. Yani göstereceğim şeyler bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.